Hazır.
Yalnız ama şu çiğ köftelerin sıkılması bir sıksana Allah aşkına.
Şamboreklerimiz hazır.
Hemen sıkıyorum.
Ben böyle bir şey görmedim. Sanat eseri gibi ya.
Teşekkür ederim.
Bu Mardin işi sıkma mı?
Ay yıldız yapacaktım aslında.
Ha bir yap bakayım, bir yap bakayım nasıl yapıyor?
Şöyle bunları alayım şöyle.
He.
Şöyle yapıyorum.
Aynısının hepsi nasıl?
Alişan bizim Mardin'de çiğ köfteyi normalde böyle direkt böyle tabağa yapıştır, böyle tabağa koyarlar, hiç tane tane
Çiğ köfteyi biz çıkardığımız için bu iş bizim işimiz. Bizden öğreniyor işte. Böyle.
Baksana.
yapmazlar.
Şey gibi ya, sanki el işi ya.
Bu ev usulü değil, bu çarşı usulü. <laughs>
<laughs> Çarşı
Herkesin işi.
Ona Mardin işi yapsana.
usulü olduğu için.
Böyle Mardin işi böyle bir aynen böyle tabağa koy, aynen böyle.
Şöyle yapıyorum. Bu şekilde tabağa koyuyorum.
Ha bu.
Ha bu mudur?
Evet.
Evet.
Asıl usul bu diyor.
Evet.
Evet.
Bu şu an etli mi etsiz mi?
Etli.
Acı mı acısız mı?
Acılı.
Ver bakalım. Ne kadar acılı? Bir bakalım tadına ya.
Ağzınıza layık efendim.
Afiyetler olsun.
Çok da acılı değil canım.
Murat abi.
O demek ki acısını az koymuş. Ben sabah sabah yemiyorum.
Çok da acısız değil, güzel.
Şimdi Alişan o kadar çok yer geziyor ki arkadaş.
Gözlerin aç. Sen acıyı sevdiğin için size acısız gelmiş olabilir.
Keşke bana en acısından yapsın.
Harbi harbi gurme gibi olmuşsun ama her yerde her şeyin en iyisini biliyorsun artık neyin olduğunu.
Vallahi öyle. Ülkemiz o kadar güzel ki her yörenin
Ya.
Evet.
mesela işte şu yaptığın mesela şeyin gözleme belki şu anda 50-60 tane şehirde yapılıyordur
Gözle. Şembörek. Sen. Tabii.
Evet.
ama her yöre kendine göre yapıyor.
Tabii kendine göre. Aynen öyle.
Her yörenin kendine göre güzelliği var. Şu mutfakta ne yapacağız bize? Kuru patlıcan dolması kim yapacak?
Kuru patlıcan dolması yapacağız birazdan.
Hadi.
Bu bitmek üzere. Hemen kalkıyoruz.
Hadi hacım.
Haydi bakalım.
Ama sen de evde Mardin yemekleri yapıyorsun.
Evde yapıyorum.
Yok ben ammaya sordum Murat ha.
Hanım bu konuda şanslı.
Evet.
Mardin erkekleri mutfağa girer.
Tabii canım yapıyor.
Severiz biz.
Ve çok çok güzel yemekler yapıyorlar.
Evet. Şimdi kuru patlıcan dolması yapacağız.
Ne yapıyoruz? Kuru patlıcan. Evet.
İçimizi hazırlamışız burada.
He he.
Pirincimizi burada normalde ıslatmamız gerekiyor önceden.
Tamam.
Şuradan ıslatıyorum.
Hadi ıslatalım. Ne kadar önceden?
Yani 20 dakika 10 dakika dursa suda yeterli.
Tamam.
Ben şimdi biraz sonra içine hazırlayacağım. Hazırını göstereceğim size.
Ama bize göster şu an.
Şimdi mi?
Ha göster.
O zaman bunu süzüyorum hemen 2 dakikada.
Bunu bir süz.
Bir dakika.
Bu sumaklı ekşi olur.
Ekşili oluyor.
Güzel o konuda dolmalar güzel olur.
Ama senin yaptığın evde mesela Mardin yemeği.
Ya ben çoğunu yapıyorum ya zaten.
Sen öğrendin mi Mardin yemekleri?
Hepsini öğrendi.
Vallahi mi?
Tabii.
Onlar çok zeytinyağlı yapıyor ama.
Ha.
Bize zeytinyağlı hiç gelmiyor. Biz de hep etli şeyler seviyoruz.
En meşhur şeyleri Bölce mi? Bölce mi ne?
Ha börülce ha börülce.
Börülce, he, o. Başka? <laughs>
Var var orada da çok güzel yemekler var ama onların yemekleri zeytinyağlı olduğu için bizim doğu yemekleri biraz daha etli. O yüzden bize evet birazcık şey geliyor. Böyle doymuyorsun değil mi? Doymuyorsun.
Hafif hafif geliyor.
Ha, hafif işte.
Aynen.
Yiyince doymuyorsun gibi geliyor. Vay hacıma bak ya.
Alişan abi. Şimdi burada sarımsağımızı, soğanımızı bu şekilde küçük küçük doğrayacağız pirincimize.
Tamam. Tamam.
Baharatlarımızı sonra ilave edeceğiz. Bir iki diş sarımsak doğruyorum. Şu şekil.
Güzel.
Bu dişe gelecek.
Bu arada dolmayı dediler ki istek oldu, zeytinyağlı yapalım.
Evet.
Kıymayla içli köfte yapalım.
İyi düşünmüşler ama biz normalde hep etli seviyoruz. Kuru patlıcan dolmasını hep etli yaparız. Tuzumuzu atıyoruz.
Tamam.
Burada maydanozumuz var. Biraz maydanoz katacağız şimdi.
Şu şeyler çok fena.
Biber.
Salçalar. Hem biber
Ha.
Bu köy salçası.
salçası hem normal salça.
Şu şekilde ince ince kıyım.
Güzel.
Bunu da kattık.
Maydanozumuzu da kattık.
Kıymamızı katıyoruz.
Hadi kat bakalım kıymayı.
Hepsini katalım bol.
Kat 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 hadi kat. Bol olsun.
Etli olması lazım ya.
Tamam.
Kim dedi etsiz istiyorlar.
Ne bileyim bizimkiler etsiz dediler de. Bu nedir ya?
Boş ver sen onu. Sumak.
O sumak suyu.
Ha, sumak suyu. Bunu atacağız içine.
Evet. Evet.
Tabii ki. O piştiği zaman pişmeye yakın onu döküyorlar.
Çok lezzetli oluyor.
Sen bize yıllar önce bir pilav yapmıştın, bulgur pilavı.
Evet, evet.
Bir dakikada falan yapmıştın.
Evet.
Direkt kaynattın bulguru koydun içine.
Evet, <laughs> evet.
Pilav oldu.
Şerili bulgur. Bizim Mardin.
Her şeyiyle bulgur.
Evet, Mardin bulguru.
Mis gibi. Gel Kübra abla gel.
Gel ablam.
Kübra abla, içli köftenin kıymasını aldı bu.
Aldım, ben ne yapacağım?
Ben şimdi bak, ben orada içli köfteleri hazırlamıştım. Kıymalı.
Ama bize içli köfte
Ben şimdi oradan da açacağım size, göstereceğim.
birkaç tane içli köfte şey yapsın bize.
Yaparız, yaparız.
Abla göstersin.
Evet, göster.
Benim bir Mardinli komşularım var. Buradan Selma ablam, İskender abim, onlara selamlar olsun, sevgiler olsun.
Evet.
Biz içli köfteleri hep onlardanız. Böyle yapar bana haftalık böyle 500-600 tane.
Oradan o içli köfteleri
Biz de yapıyoruz, dolaba koyuyoruz.
He.
getirir misin 2 dakika bana?
Çocuklar istediği zaman o zaman çıkartıp yapıyoruz biz.
Şu içli köftenin bir harcından önce bize bir bahsetsene.
2 bardak kısırlık, bir bardak da
He. Kısırlık bulgur.
irmik.
Bir bardak.
Normalde bizim Marderik'te biz bunu köftelik bulgur diyoruz.
Hı hı.
Orada karışım olduğu için, burada karışım olmadığı için biz bu kısırlık bile irmik kullanıyoruz.
Bak içini hazırlamış bu arada hacı. Birazdan bunu evet kuru patlıcan dolması yapacağız.
Kuru patlıcan dolması yapacağız.
Şunun içine tutturmak çok zor. Ama sen hiç içli köfte açtın mı? Doğru söyle.
Efendim?
İçli köfte şeyi yaptın mı? Yapabiliyor musun onu?
Yok.
Yapamıyorsun değil mi? Bir yap bakayım abla. O içli köftenin şeyini.
Bunu biraz su almam lazım.
Ha, biraz su al. Ben birkaç kere denedim, birkaç kere yaptım. Bakalım şimdi ablam. Dur ben de su yapayım.
Bir bardak kase gibi bir şey almam lazım.
Göster bana. Elini kurutacaksın.
Yok.
Sizin de yapmanız lazım.
Bandırıp.
Öyle olmaz.
Nedir?
Böyle rahatlıkla olmaz. Sana da içli köfte yaptıracağız.